Ama tabii ki seninki kadar yüksek değil işte.
Ben eziyet ediyorlardı ama. Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar?
Ne olduğunu biliyor musun? Ne zaman ki insan kendi değerini düşürür, işte o zaman biz ona böyle deriz. Ben e, sesimi nasıl kullanmam gerektiğini, nasıl böyle dik durmam gerektiğini öğrettiler. Ve o zaman gerçekten bir özgüvenim geldi. Ondan önce hiçbir şeyde başarılı olabileceğimi falan düşünmüyordum ki ben. Peki bunun ne olduğunu biliyor musun? Bir insan kendini ne kadar değersizleştirirse işte o zaman biz öyle derler.
Yani her şey giriyor. Ben köpeğim.
Bir şey yapmıyordum sen. Neden böyle bir şey yaptın?
Merhaba, ben Fatma Kılınç. yirmi dört yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Boyum bir altmış üç, kilom elli altı. Daha önce herhangi bir projede yer almadım. Ne olduğunu biliyor musun? Ne zaman ki insan kendi değerini düşürür, işte o zaman ona öyle derler. Çok iyi biliyorum bunu çünkü bende de vardı. Ama benimki görünüşe göre seninki kadar ilerlemiş değildi. Güzel konuşma kursuna gidinceye kadar devam etti. Orada sesimi geliştirdim ve bilim için gerekli olan davranış geliştirmem gerektiğini de öğrendim. Ondan önce her, kendimi herhangi bir konuda çok iyi olacağımı düşünmemiştim. Hiç de öyle görmüyordum. Daha önce hiç ders almadığım halde bir arkadaşımın dediğine göre insanları bir profesyonelden daha iyi bir şekilde analiz edebiliyormuşum. Yani bunu ben söylemiyorum ama yani gerçekten de öyle olduğunu düşünmüyorum. Ama insan psikolojisinden de çok iyi anlıyorum Laura. Çok
Merhabalar, ismim Mert Gürşen. Daha önce ilkokul ve ortaokulda e, tiyatro kulüplerinde bulundum. Senaryolar yazıp kendi arkadaşlarımla birlikte e, milli bayramlarda, yirmi üç Nisan'da ve benzeri gibi günlerde arkadaşlarımla ekip, beraber, ekip şeklinde tiyatro sahneleri düzenledik. E, daha sonrasında teş-, Teşkilat dizisinde yine figüran olarak bulundum. E, Tellak dizisinde bulundum yine. E, orada bir rol aldım. Şu an yeni çekilen O Adam dizisi var, orada yine rol aldım.
Bu şekilde. yirmi dört yaşındayım. Canınız cehenneme. Ne istiyorsunuz? Size de ne oluyor? Yol açın. Karışmam yoksa. Canınız cehenneme. Birini mi öldürdüm sanıyorsunuz? Katil miyim ben? Ne bakıp duruyorsunuz? Kendinize bakın. Yol açın. Bıçak. Nerede bıçak? Burada bırakmıştım. Ele verir beni. Yakın. Daha yakın. Ne biçim bir yer burası? Ne geliyor kulağıma? Bir şeyler oluyor. Sus. Şurada. Yakında. Merve mi? Ha? Merve miymiş? Hiç ses yok. Her şey susmuş. Neden böyle solgunsun? Merve? Boynundaki o kırmızı bağ ne? Kimden aldın o gerdanlığı? Günahlarına karşılık. Kapkara kesmişsin. Günahtan kapkara. Ben mi soldurdum seni? Neden karma karışık saçların böyle? Örmedin mi bugün? Bıçak, bıçak. Buldun mu? Ha? Şöyle gitti be. Taş gibi battı karanlık suya. Yok, çok yakın oldu. Gölde yıkanırlarken... Tamam, oldu şimdi. Ama yazın midye çıkarmak için dalırlar mı? Ha? Paslanır o zamana kadar. Kim tanıyacak? Keşke kırsaydım. Kanlı mı üstüm daha? Temizlenmeliyim. Şurada bir leke var. Şurada bir tane.
Şeyma Göçmen, yirmi dokuz yaşındayım. Boyum bir elli yedi, kilom altmış sekiz. Daha önce sahne aldım, herhangi bir rol yok. Tahminime göre senin problemin ne biliyor musun? Aşağılık kompleksi. Peki bunun ne olduğunu biliyor musun? Bir insan kendini ne kadar değersizleştirirse işte ona öyle söylerler. Bende de vardı, merak etme. Güzel konuşma kursuna gidene kadar da devam etti bu arada. Ne zaman oraya gittim sesimi geliştirdim ve insanlara nasıl davranmam gerektiğini öğrendim. Bununla birlikte her şeyi başarabileceğimi düşündüm. Daha öncesinde başarılı olabileceğimi zaten düşünmüyordum. Bu arada bir insan kendine ne kadar kıymet bağlarsa o kadar değerlidir. Bir de daha önce bir ders almadığım halde insanları nasıl analiz edebileceğimi bir arkadaşım çok profesyonel yapıyorsun demişti. Tabii böyle olduğumu iddia etmiyorum ama insan psikolojisinden çok iyi anlıyorum Laura.
Artık dayanacak gücüm kalmadı. Tanrım. Ne yapıyor bu adamlar bana? Duymuyor, görmüyor, dinlemek istemiyorlar beni. Ne yaptım ben onlara? Neden işkence ediyorlar? Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar? Ben, ben onlara ne verebilirim ki? Hiçbir şeyim yok.
Bittim. Dayanamayacağım. İşkencelerden başım ateşler içinde yanıyor. Gözlerimin önü dönüyor.
Ben Nevana Saydın, Ankara'da yaşıyorum. bir altmış yedi boyunda, altmış üç kiloyum. Daha önce Antalya'da Antre Sahne ve Kırmızı Kalem Sanat'ın birçok tiyatro oyununda yer aldım. Yaklaşık bir on on iki tane tiyatro gösterisine, gösterisine Tahminimce senin sorunun ne biliyor musun? Aşağılık kompleksi. Ne olduğunu biliyor musun? Ee, ne zaman ki insan kendi değerini düşürür, işte o zaman biz ona böyle deriz. Ben bunu çok iyi biliyorum çünkü bende de vardı. Ee, ve görünüşe göre benimki seninki kadar ilerlememişti. Güzel konuşma kursuna gidene kadar da devam etti. Ben orada sesimi geliştirdim ve bilim için nasıl bir davranış benimsemem gerektiğini öğrendim. Tabii bundan önce böyle kendimi büyük işler başaracak gibi biri gibi görmüyordum. Bak, daha önce hiç ders almamama rağmen bir arkadaşımın dediğine göre tabii insanları analiz etmekte çok iyiymişim. O kadar iyiymişim ki bir uzmandan bile <laughs> daha iyi yapıyormuşum bu işi. E tabii benim böyle bir iddiam yok ama insan psikolojisinden çok iyi anlarım Laura. Teşekkür ederim.
Adım İbrahim Türker Somuncu. Ee, bazı yerlerde e, Anadolu Rock sahnelerinde genelde e, sahne yaptım. E, gerek gece camiasında, gerek, gerek açık hava konserlerinde. E, bir de oynamış olduğum e, küçük bir kesim var. sıfır altı Bumerang adlı dizide rol aldım kendim. Ankara'da yaşıyorum. Bu kadar.
Adım Görkem Yenay, Ankara doğumluyum. Ee, Yüksek Gerilim filminde oynadım. Ee, burada da seçmeler için katıldım.
Artık dayanamıyorum. Ne istiyor bu adamlar benden? Anlamıyorlar. Dinlemiyorlar. Beni deli zannediyorlar. Kendi akıllarından şüphe duymaları gerek aslında. Verecek bir şeyim de kalmadı. Beni zindana kapattılar. Başım ağrıyor. Başım yanıyor. Gözüm dönüyor. Ne istiyorsunuz benden? Gidin başımdan. Size verecek hiçbir şeyim yok benim. Gidin.
İyi günler. Adım Umutcan Bilgin. Yaşım yirmi üç. Boyum bir yetmiş yedi, kilom yetmiş beş ile seksen arası. En son altı ay önce ölçtüm, bilmiyorum o yüzden. Oynadığım dizi ya da film yok. üç yıllık bir tiyatro deneyimim var. Halk eğitimde. Onun dışında başka eklemem gereken bir şey var mı? Ha, doğru. Artık dayanacak halim kalmadı. Tanrım, neler yapıyorlar bu adamlar bana? Duymuyor, görmüyor, dinlemek istemiyorlar beni. Ne yaptım onlara? Neden eziyet ediyor? Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar? Ne verebilirim, ne verebilirim onlara? Hiçbir şeyim yok. Bittim artık. Dayanamayacağım. İşkencelerinden başıma ateşler, ateşler içinde yanıyor. Her şey dönüyor gözlerimin önünde.
Merhabalar, adım Berfin Yıldız. yirmi altı yaşındayım. Boyum bir altmış üç, kilom yüz beş en son öyleydi. Ee, daha önce hem Türkiye'de hem Kanada'da tiyatro ve müzikal geçmişim var. Kanada'da özellikle hem kendi çektiğim hem şey hükümet destekli kısa filmlerde ve müzik videolarında oynadım. Yani hem kamera önünde hem sahne geçmişim var. Öyle. Bence senin derdin ne biliyor musun Laura? Bence sende aşağılık kompleksi var ya. Aşağılık kompleksi ne? Güzel. Ee, sen kendi değerini ne kadar düşürüyorsan sende o kadar aşağılık kompleksi var demektir. Nereden biliyorum? Çünkü bende vardı. Ee, Ama benimki seninkine kadar yüksek değilmiş demek ki. Ee, sonra işte diksiyon dersine gittim. Bana e, sesimi nasıl kullanmam gerektiğini, nasıl böyle dik durmam gerektiğini öğrettiler. Ve o zaman gerçekten bir özgüvenim geldi. Ondan önce hiçbir şeyde başarılı olabileceğimi falan düşünmüyordum ki ben. Hani senin derdin bu. Ama yanlış anlama. Birkaç arkadaşım bana şey demişti. Ee, insanların psikolojik yapılarını böyle anı, çok iyi analiz edebiliyormuşum. Ben öyle demiyorum ama bence sende bir aşağılık kompleksi var ya. Evet.
İsmim Ali, soy ismim Uçar. on dokuz yaşındayım. Daha önce hiçbir oyunculuk eğitimi almadım ya da hiçbir dizide rol oynamadım. Artık dayanacak halim kalmadı. Tanrım, ne yapıyor bu adamlar bana? Görmüyor, duymuyor, dinlemiyorlar beni. Neden eziyet ediyorlar bana? İşkencelerden bıktım. Ne verebilirim onlara? Hiçbir şeyim yok. Ah, bitti artık. İşkencelerden at- başım ateşler içinde ağrıyor. Dayanamıyorum, bir yolunu bulmam lazım. Buldum, buldum. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. Buldum. İntihar edeceğim. Hocam, replikte bu kadar vardı.
İsmim Hüseyin, soyadım Delibal. on dokuz yaşındayım, yirmi yaşına gireceğim. Boyum bir seksen.
Artık dayanacak halim kalmadı. Tanrım, neler yapıyorlar bu adamlar bana? Duymuyorlar, görmüyorlar, dinlemek istemiyorlar beni. Ne yaptım ben onlara? Ne istiyorlar? Neden eziyet ediyorlar bana? Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar? Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar? Beni deli zannediyorlar. Olamaz. Olamaz. Başım ateşler içinde yanıyor. Başım ateşler içinde yanıyor. Hiçbir şey bilmiyorum. Neredeyim ben? Görmüyorum. Anlamıyorum. Neler oluyor? Yapamayacağım. Artık her şey gözlerimin önünde dönüyor. Olmuyor. İstemiyorum. Artık yapamayacağım.
Adım Mehmet Yüksel. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Kilom yetmiş altı, bir yetmiş dört. Ee, filmlerde te-, teşkilatta oynadım. Beni Affet. Bir de iki tane başrol oyun film var. Kurdacı Kardeşler, Tepenin Çocukları. Bu kadar. Şöyle mi duracağım?
Kimsenin bilmediği bir dil gibiyim. Kimsenin inanmadığı bir deli. Yazarın bile okumadığı bir kitap. Ya da hiç çalmayan bir şarkı. Hiç vatandaşı olmayan bir ülke. Hiç sorulmayan bir soru gibiyim. Kalabalıklar içinde varım ama yok gibiyim. Yalnızım. Yalnızlık ise alın yazım.
Bir gün yolda gidiyorum. Hoca dedi Çağatay gel buraya. Buyurun hocam dedim. Dedi çıkar kağıt. Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar kalem. Belimden yedi altmış beşi çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim. Senin benim vücudumda bıraktığın üç beş jilet yarası var ya, onları çıkardım. Hoca dedi bu ne? üç beş jilet yarası hocam dedim. Sanarsın ki psikopatın Allah'ı. Ama bilmezsiniz ki o üç beş jilet yarası ela gözü sevdiceğimin bana hatırası. Bence güzeldi.
Oğlum, oğlum, oğlum. Yapma annem. Yapma. Hayır, hayır yapma anneciğim. Düzgün dur. Hayır, tamam annem ben seni seviyorum. Tamam, tamam kuzum. Seni seviyorum ben. Tamam anneciğim. Ah, ne oluyor? Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz? Hayır, hayır. Köpeğime de bana da dokunmayın. Hayır, hayır, hayır lütfen, lütfen, lütfen. Ah, ah, hayır, hayır, hayır. Oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum. Hayır, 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 hayır. Teşekkür ederim.
Abi ne olur yapma. Abi lütfen. Abi lütfen bir şey yapma bize.
Sen mi? Köpeğim mi?
Abi lütfen bir şey yapma gözünü seveyim. Neden? Neden böyle bir şey yaptın?
Falan.
Necla, bugün nasılsın, iyisin?
Soruyor musun bir de?
Sana bir şiir yazdım dün akşam rüyamdayken. Okuyabilir miyim?
Oku.
Şimdi seviyorum seni, sev sen de beni. Ben konuşurken kapa çeneni, sular akar şıngır şıngır. Titriyorum zıngır zıngır. Kahrolsun düşmanlar. Nasıl? Beğendin mi şiirimi?
Bunu mu yazdın?
Yani herkes beğendi. Bütün arkadaşlarım güzel dedi.
Rüyanda yazdığın şiirden de bu kadar olurdu zaten.
Allah Allah. Ama herkes beğendiydi ya. Niye olmadı? Aslında sonunda güzel tokat olurdu ama tokata gerek yok. Şimdi gerçekten vururum. <laughs> Lakt.
Vurmam gerçekten ya.
Numara yapıyorum şu an.
Kayıttayım.
Dediğim gibi tek seansta e, problemin ne olduğunu anlamak çok güç. E, ve ilk seanstan üzerine gelirsek kaçamak arayabilir. Biraz daha vakte ihtiyacımız var.
Sizce kaç seans daha gelmemiz lazım hocam?
Yani bunu tam olarak söyleyemem ama isterseniz e, bir tedavi daha var. İlaç tedavisine başlayabiliriz.
Hayır, ilaç istemiyoruz.
Çok yoğun çalışıyoruz hocam. Ben eve geldiğimde dinlenmek istiyorum. Ya bu yoğunlukta sürekli vakit ayırıp buraya da getirebileceğimizden emin değilim açıkçası.
Yani o zaman geriye tek bir çözüm kalıyor.
Nedir bu metot?
Ya aslında tam olarak net bir ismi yok. Ee, ama şartlanma diyebiliriz bu metoda. Bu metot kısa vadede çözüm sağlayabilir ama ilerleyen zamanlarda nasıl bir etki bırakır bilmiyorum.
Ya hayır, o zaman bunu da istemiyorum. Ya o daha küçücük bir çocuk. Hatırlasana biz de o yaşlarda yaramazlık yapıyorduk. Evde koşturup bağırıp çağırıyorduk. Bazen oyuna dalıp zaman nasıl geçtiğini anlamayıp eve geç kalıyorduk. Hem ikimiz de çok yoğun çalışıyoruz. Ona zaman ayıramıyoruz. Belki de dikkatimizi çekmeye çalışıyor. Zaman, birazcık zaman. Büyüdükçe düzelecektir.
E, Evet ama biz de dur dendiği zaman duruyorduk. E, İpek gibi okuldan kaybolup okul... Özür dilerim. Evet ama dur dendiği zaman biz de duruyorduk. E, O yaşta İpek gibi okuldan kaçıp ortadan da kaybolmuyorduk. Hocam siz lütfen devam edin.
Aslında yapacağınız çok basit. Mesela elinize bir kumanda alın ve eşinizle kavga ediyormuş gibi yapın. Ve eşinizin size bağırmasını sağlayın. Eşiniz size bağırdığında da kumandayla onu durdurun. Sonra çocuğunuza dönün. Eğer bir daha okuldan kaçarsa ya da ortalıktan kaybolursa ve sesini yükseltirse bu kumandayı onun için de kullanacağınızı söyleyin.
Peki
Tamam. Şimdilik duralım.
Veremez yani. Ya birazcık zamana ihtiyacımız var. İkimiz de çalışıyoruz, ilgilenemiyoruz. Belki de sorun budur.
evet ama dur dendiği zaman da duruyorduk. Yani İpek gibi o yaşlarda okuldan kaçıp ortadan da kaybolmuyorduk. Hocam siz devam edin lütfen.
Aslında yapacağınız şey çok basit. Mesela bir kumanda alın, eşinizle tartışıyormuş gibi yapın. Daha sonra tartışmayı durdurmak için kumandaya bastığında seni durdurabileceğini söyleyin. Durdurduktan sonra İpek'e kumandayı neden kullandığınızı açıklayın. Ve bir daha da bağırdığında ya da ortadan kaybolduğunda bu kumandayı kullanarak onu durdurabileceğinizi söyleyin.
Peki buna inanacak mı?
Tamamen size bağlı. Yani tüm ciddiyetinizle bunu ona gösterirseniz eğer ve bu sembolik olan kumandayı da ortalıktan kaldırırsanız, çünkü o kumandayı kaybetmek isteyecektir.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Sonsuza kadar yapacak da değiliz herhalde.
Tamam, kestik.
Ben kayıttayım.
Dediğim gibi tek seansta problemin ne olduğunu söylemek çok güç. Henüz bana güvenmediği için benimle de çok konuşmuyor. Merak ettiğimiz soruların cevabını almamız için biraz daha vakit lazım.
Sizce kaç seans daha gelmemiz lazım hocam?
Bunu da söylemek çok güç ama isterseniz süreci rahat geçirmek açısından ufak dozda bir ilaç başlangıcı yapabiliriz.
Hayır, ilaç istemiyoruz, değil mi Ahmet?
Çok yoğun çalışıyoruz. Eve geldiğimde de dinlenmek istiyorum. Ya bu, bu yoğunlukta, bu süreçte buraya sürekli vakit ayırıp gelebileceğimizden emin değilim ben.
O zaman geriye tek bir çözüm kalıyor. Ne kadar etik bulmasam da bir deneyebileceğimiz bir çözüm var.
Nedir bu metot?
Aslında tam olarak net bir ismi var diyemem. Ee, ama rahat anlamanız açısından şartlanma diyebilirim.
Ne demiş?
Yani e, aslında metot çok basit. Ee, mesela bir kumanda alın.
Ama öncesinde şey demedi.
Bu kum...
Uzun zamandır ne etki bırakır diyecek, onun üstüne ben demiştim ya.
Aa, evet, pardon.
Onun üstüne bağlamıştım bekledim.
Baştan alalım. Zaten biraz tutuk başladık. En baştan alalım.
Dediğim gibi tek seansta çözümü söyleyemem. Henüz güvenini kazanmadığım için benimle de çok konuşmuyor. Merak ettiğiniz soruların cevabını almamız için biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Sizce daha ne kadar gelmemiz gerekiyor hocam?
Bunu da tam olarak söyleyemiyorum ama rahat geçirmeniz açısından, e, bu süreci rahat geçirmeniz açısından isterseniz ufak dozda bir ilaç başlangıcı yapabiliriz.
Hayır, ilaç istemiyoruz. Değil mi Ahmet?
Ya çok yoğun çalışıyoruz. Yani ben de eve geldiğimde dinlenmek istiyorum. Ya bu süreçte de bu yoğunlukta buraya vakit ayırıp sürekli gelebileceğimizden de emin değilim hocam.
O zaman geriye tek bir çözüm kalıyor. Yani deneyebileceğimiz bir metot var. Kısa vadede çözüm olacağını düşünüyorum ama uzun vadedeki
Ben kayıttayım.
Dediğim gibi tek seansta problemin e, çözülmesi çok güç. Henüz güvenini kazanamadığım için benimle de çok konuşmuyor.
Merak ettiğiniz soruların cevaplarını alabilmemiz için zamana ihtiyacımız var. Baskı uygularsak e, daha da işimizi zorlaştırırız.
Biz ortalama kaç seans daha gele- geleceğiz peki?
Açıkçası bunu da söylemem çok zor. İsterseniz bu süreci daha kolay atlatmanız adına ufak dozda ilaç başlayabiliriz.
Hayır, ilaç istemiyoruz. Değil mi Ahmet?
Ya çok yoğun çalışıyoruz. Ben de eve geldiğimde dinlenmek istiyorum. Ee, Bu yoğunlukta buraya vakit ayırıp sürekli getirebileceğimizden de emin değilim açıkçası.
Anlıyorum. Yani o zaman geriye tek bir çözüm kalıyor. Her ne kadar etik bulmasam da uygulayabileceğimiz bir metot var.
Nedir bu metot?
Aslında tam net bir ismi yok. Fakat sizin daha kolay anlamanız açısından şartlanma diyebiliriz. Bu metot kısa vadede çözüm sağlayabilir. Ancak ilerleyen zamanlarda nasıl bir etki bırakabilir kestirmek çok güç.
Hayır o zaman onu da istemiyoruz. Ya o daha küçücük bir çocuk. Ya biz de zamanında yaramazlıklar yaptık, okuldan kaçtık. Çok fazla çalışıyoruz. Ona yeteri kadar zaman ayıramıyoruz. Şu an tek problem bu. Biraz zaman lazım. Büyüdükçe düzelecektir.
Ya doğru diyorsun da biz de o yaşlardan geçtik. Öyle onun gibi de ortadan kaybolup okuldan geç gelmiyorduk yani. Siz devam edin hocam.
Aslında yapacağınız şey çok basit. Mesela elinize bir kumanda alın. Eşinizle tartışıyormuş gibi yapıp size bağırmasını bekleyin.
Her zaman.
Bağırdığında uyarın, bağırması durumunda durduracağınıza dair, sonrasında da durdurun. İpek sizi izlerken ona da bağırması veya ortadan kaybolması durumunda aynı şekilde bunu uygulayacağınızı, durduracağınızı söyleyin.
Peki buna inanacak mı hocam sizce?
Bu tamamen size bağlı. Eğer ciddiyetle bunu ona gösterebilirseniz inanacaktır. Tabii sembolik olan bu kumandayı ortadan kaldırmayı unutmayın. Çünkü onu ondan kurtulmak için elinden geleni yapacaktır.
Hiç içime sinmedi.
Bu sonuna kadar yapacak gibi bizi.
Yani açıkçası Betül Hanım'a katılıyorum. Küçücük bir çocuğu yapay bir korkuyla sindirmek ilerisi için problem olabilir.
Peki. Çok teşekkür ederim hocam her şey için. Çok yardımcı oldunuz.
Rica ederim. Telefonum sizde var. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı araba inşallah bahsettiğin gibidir ya. seksen kilometre yol yaptık.
Bizde yanlış olmaz yeğenim. Aracın ilk sahibiyim. İstediğin yere gösterebilirsin. Ne dediysem o.
Eyvallah. Araba gerçekten iyi duruyor. Kilometresi de düşük. Burak sen bir kontrol et kardeşim.
Tamam.
Şurada köy kahvesi var. Biz çayımızı içerken kardeşin arabaya baksın.
Tamam. Burak. Kontrol yap. Gelirsin. Eyvallah. Araba gerçekten iyi.
Arabaya gözün gibi baktım, tertemiz.
Borcum olmasa.
Araba dili duruyor dedikten sonra kilometre düşük dedikten sonra.
Sen gene...
Kilometresi de düşük. Ya ben onu niye unutuyorum ya?
Tamam kilometre...
Araba araba dili duruyor değil mi? Kilometre düşük dedi.
Araba diri duruyor öyle.
Yo dedi aslında kilometre düşük dedi.
Tamam araba dili duruyor dedim zaten onu.
Ha düşüyor ama kısaltlarak dedi ondan dolayı.
Yani onu ikiye bölecek. Biri buraya giderken biri gelirken düşün.
Tamam araba iyi. Tamam ee kilometresi düşük.
Borcum olmasa asla satmazdım ben onu.
Borcum olmasa asla satmam.
Tamam.
Gir oradan repliği ver.
Ondan sonra Cafer geliyor, ben gidiyorum işte.
Hah.
Siz oturun.
Cafer oturduk. Borcum olmasa asla satmam.
Çayı getir arkadan.
Doğru.
<laughs> Oğlum peki borcum olmazsa asla satmam.
Doğru. Tamam başla. Üç, iki, bir.
Tamam.
Borcum olmasa asla satmam.
Ne bu? <laughs> Ne borcu Hüseyin ha? Karıyla kız da pavyonda yediğim demiyor paraları. Dün Ulus'ta görmüşler, altı üstüne getirmişsin. <laughs>
<laughs> Oo dayı.
Cafer. Cafer boş konuşma. Çay getir.
Bize de yanımıza gel, ben de ağırlayayım seni.
Yok be yeğenim, boş boş konuşuyor geveze.
Güzel.
Tamam, ondan sonra sinirli şekilde baktıktan sonra yok benim boşum.
Şimdi gayet iyi.
Amına koyayım ya, dumana boğdun sabah sabah.
Ya bir şey söyleyeyim, bura o kadar güzel ki.
Neresi?
Bu sahne beni güldürüyor yani, değil mi? İyi.
Evet.
Burası güzel yazmışız, tamam. <laughs> Sinir oldum bak. Harbiden nargile oturuyor. Aferin, güzel. Devam et.
Alma. Amına koyayım, dumana boğdun sabah sabah ya.
Her şey söylenme lan. Yemene bak.
Sayende duman yedik amına koyayım. Bırak da kahvaltımızı yapalım.
Yok mu oğlum şöyle para yiyeceğimiz bir iş? Babadan parayı aldık, alsat yapacağız diye iki haftadır boş geziyoruz.
Ekmek var al. Oğlum parayı çarçur etmemek için düzgün bir şeyler yapalım diyoruz.
Şimdi özür dilerim. Bak.